Herkese yeni videodan merhaba. Evet, merhaba. <laughs> Arkadaşlar herkese yeni videodan merhaba. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Toca Boca'dayız. Bir sürü yorum geldi. Ve dediler ki, evet dediler ki abla lütfen ama lütfen Emre ve Yaren geri dönsün. Yani şu anda ben onları yapmak istemiyorum. Bu rolümü çok beğendim, çok sevdim. Ve ama demişsiniz Emre ve Yaren geri dönsün. Şu an nasıl yapacağım, nasıl yapalım bilmiyorum. Yani düşünüyorum şu anda. Ee, yani bir de siz istediniz. Sizi de kırmak istemiyorum. Bir çekelim bakalım arkadaşlar. Bir şunu bir oynatalım. Eğer bu senaryomdan ve karakterlerimden sıkılırsam söz veriyorum Evre, Em, Evre'ye ve evet Evre'ye ve Emre'ye ve Yaren'e geri, geri döneceğim. Söz. Hadi o zaman başlayalım. üç, iki, bir. Geç. Ay, ay, çok üşümüşüm ya. Hava çok soğuktu. Ve bacaklarım açık. Emily uyandıralım. Emily. Emily'yi de uyandırmak istemiyorum. Acaba ben mi kalktım? Salondakiler ne yapıyor? Bakalım. Hmm. Buradalar. Uyuyorlar. Ablam da uyuyor. Hmm. Horluyorlar da ya. O zaman ben uyandım. Emily'yi de uyandıracağım. Emily. Ay sabah şey yaptık. Emily. Emily. Hmm, günaydın. Günaydın. Hadi gel aşağı inelim. Hmm, neden? Ya hadi gel işte. An an annemler şey uyuyorlar. Tamam o zaman gel oturalım buraya. Tamam oturalım. Sen niye erken uyandın? Sen niye erken uyandın Nikolas ya? Of benim uykum kaçtı. Yatakta dönüp dönüp durdum resmen. Neyse kimi uyandıralım? Abamı. Ablam kızar. Annem. Annem de değil. Hmm. Nikolas. Emily. Nerede bunlar? Nikolas. Em Çocuklar ne yapıyorsunuz burada? Anne biz kalktık. Yani oturuyoruz. Hmm, tamam oturun. Ben çarıklara bakayım. Bak. Hmm, ne? Aa, günaydın abla. Günaydın. Hmm. Anne günaydın. Günaydın prensesim. Aa niye kalktınız ya sabah sabah? Ay sabah bile değil. Neyse günaydın canım. Günaydın. Ay. Hadi şöyle bir kaldıralım. Of ya. Ver abla ben geçeyim. Hadi gel geçelim.
Hı. Hı. Evet. Neyse biz gidelim. Yani kahvaltıyı burada yapmayız yani. E yapın ya. Yok yok eve gideriz. Bence de gideriz. Yani ben hiç rahat yatamadım. Eh yani tamam. Görüşürüz. Bay bay. Gel Nikolas. Gel Emily'ciğim. Bay bay. Bunu kapı kapattım. Hadi görüşürüz. Neyse gittiler. Rahat yatamadım. Gel biz yatalım. Ben de yatamadım rahat rahat ya. Gel. Hmm. Ve giderler. Ha çocuklar siz yatın yani yani isterseniz yatın isterseniz odada dolanın ama giyinin. Tamam giyinelim o zaman. Hadi Nikolas sen de giyin. Ya sana ne? Allah'ım yok ya Nikolas hadi sen de giyin. Tamam oğlum hadi giyin babacığım. Of tamam ne giyeceğim ben? Hmm. Hmm, buldum. Bak. Anneciğim üşür, üş, üşürsün anneciğim. Anneciğim üşürsün. O zaman bu. Tamam. Tamam giy. Biz de giyinelim. Al baba telefon bu arada. Ben yatacağım. Çok uykum var ve rahat rahat yatamadım. Hadi. Ay telefonu da bakayım. Allah'ım yarabbim o da ya manyak bir şeyim de. Evet ben ne giysem acaba? Hmm. Ben de bunu giyeyim. <laughs> Toka çıkartacağım. Başım çok ağrıdı. Ben de mi yatacağım? Ben de uyumak istiyorum. Emily ne yapıyor? Allah. Acaba Emily ne yapıyor? Dinlenmek mi? Ablam telefona bakıyor. E, Emily. Aa, Emily. Efendim Nikolas. Uyuyacak mısın sen? Ben dinlenmek istiyorum. Çok yorgunum. Ve uyuyamadım orada. Ya uyuma. Ben sıkılıyım. E ne yapacağız o zaman? Allah Allah. Ya oyun oynayalım. Ne oynayacağız? E yani bilmem böyle resim yaparız. E sonra e, ta- tabletlere bakarız. E, başka başka yani oynarız Nikola. Emily uyuma. Of tamam Nikolas ya. Ne oynayacağız söyle. Saklambaç oynarız. Of tamam hadi oynayalım. Ama sen sayacaksın. Tamam ben sayarım. Hadi biz de giyinelim. Tamam. Hastaneye gidelim yani, iyi misin? Midem bulanmıyor falan değil mi? İyiyim. Hadi kapa şurayı. Senin moralin bozuk gibi. Ya ben...
Andreas artık sen doğru, doğru söylemek gerekirse ben bu çocuğu istemiyorum. Ne? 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 Ne neden? Ya şey Andreas ben ben çocuklara bakamıyorum. Yani bunu artık söylemek gerekirse ben çocuklara bakmakta zorlanıyorum. Ve çok üstüme geliyorlar. Yani sıkıldım. Böyle bir tatile çıkmak istiyorum. Kendim ama. Tek başıma. Bir şu kafamı bir dinlemek istiyorum ya. Sessizlikte kalmak istiyorum. Huzur olsun istiyorum. Ben tek kalmak istiyorum. Biraz. Bir, bir gün falan yeter bana. Ya da bir hafta falan. Ya, ya sen iyi misin Charlie? İyiyim. Ben iyiyim. Sadece biraz tek kalmak istiyorum. E tamam ben gideyim tek kal. Hayır ya. Bu böyle şey değil. Yani tek yaşamak istiyorum. Bir hafta bir tatil. Lütfen. Tamam git de çocuklar. Sen. Ben seninle gelsem yani tek ne olur ne olmaz. Yani yok. Tek gitmek istiyorum. Emin misin? Hı hı. Çocuklar seni idare edemez misin? Ederim de ağlamazlar değil mi yani? Sonuçta daha ikizler bir yaşında. Biliyorum Nikolas'la Emily bir yaşında. E bizim çocuk, bizim çocuk zaten on beş. De. Gitmekte çok kararlıyım. Ne zaman? Bu akşam giderim diye düşünüyorum. Bir, bir bilet falan aldın değil mi? Ben bunu zaten çoktan almıştım. İyi. Tamam. Yani ben yola çıkacağım yani yavaştan. Sen çocuklara bakarsın. Eminsin değil mi? Bakmaya çalışacağım. Çok teşekkürler. Seni seviyorum. Ben de seviyorum da... Niye böyle konuşuyorsun ölecekmiş gibi? Yo, ben çocukları beğeneyim. Tamam, ben de geleyim.
Ben geleyim mi yoksa yalnız konuşayım? Tamam. Uf, hazırım. Çocuklar. Ne oldu anne? Ne oldu anne? Bir konuşabilir miyiz? Tamam, konuşalım. Oturun. Gel Nikolas. Geldim. Ee, çocuklar. Hmm, ne oldu anne? Ne oldu anne? Ee, nasıl söyleyeceğim bilmiyorum. Anne iyi misin? Anne ne oluyor? Çocuklar. Uf, tamam. Çocuklar ben tatile gideceğim. Yani tatile dedim, kafamı dinlemek için bir yere gideceğim. Aa ne güzel, biz de geliriz. Emineciğim öyle değil. Ama anne. Çocuklar. Bakın üzülmeyin. Ne oluyor anne? Ben niye bir şey anlamadım? Emine niye ağlıyor anne? Anne ne oluyor ya? Anneciğim bir otur, bir otur anlatacağım. Oturun bir lütfen. Ay Emine'yi ağlattın. Bunu da bakacağım. Anne ne oldu? Nikolas. Anneciğim bir otur. Anne Emine ağlıyor. Ay Nikolas ağlıyor. Nasıl duyayım? Bir otur lütfen. Oturdum. Bak ben kendim yani tek kalacağım bir süre. Bir süre. Anne iyi misin? Bize ne olacak? Nikolas'a ne olacak? Ne var? Abama ne olacak? Baba, babama ne olacak? Anneciğim ben hepsiyle konuştum. Tamam konuştum. Sıkıntı yok yani. Ama anne ben seni bırakmak istemiyorum. Ama sen gidiyorsun. Biz. Ben kimle oynayacağım? Anneciğim babanla. Hayır. Ben babamı istemiyorum. Anneciğim şu an kafam çok karışık lütfen. Ne olur. Ya. Anne git. Anne tamam git. Emine ağlama. Anne git.
Niko. Acaba gitmesem mi ya? Of. Kafam çok karışık. Çocuk yapsam mı yapmasam mı, gitsem mi gitmesem mi? Allah'ım yardım et ya. Bayılacağım şimdi. <sighs> Nikolas'la bir konuşayım bari. İnşallah Nikolas bir şey demez. Tık tık tık. Anne sen sen girme. Nikolas. Anneciğim bir girebilir miyim lütfen? Gir. Nikolas. Bana bakar mısın? Arkadaşlar şu ma- gü- güneşe bakıyormuş sanın. Nikolas. Lütfen anneciğim bir bana bak. Tamam bakma. Ben konuşayım. Rahatsız oluyorsun sanırım. Konuşurum giderim. Bak. Nikolas'ım. Güzel oğlum, yakışıklı oğlum. Ben bir süre ama gerçekten bir süre kafamı dinlemek için bir yere gideceğim ve orada kalacağım. Ama geri döneceğim buraya. Yani orada işim var. Gerçekten geri döneceğim. Geri döndüğümde çok eğleneceğiz. Çok mutlu bir aile olacağız. Ama lütfen oğlum bana bir süre ver. Arkadaşlar elinden tutar ve Nikolas elini çeker. Lütfen. Tamam Nikolas. Anneciğim. Ee, o zaman müsait olduğunda konuşuruz. Tamam. Arkadaşlar şurada aşağıda yani içeride oturuyor. Öyle görün yani. Neyse. Benim işim çok kötü oldum şu anda ya. Ya. Annem elimi tuttu benim. Anne. Emily de ağlıyordu. Anne. Anne biz sana ne yaptık ki gidiyorsun? Ablam bize bize bakacak. Babam mı? Ben Seni istiyorum. Sanırım artık annem bizi sevmiyor. Bence Nikolas da ağlıyor. Ama annem bizi artık sevmiyor. <laughs> Ablam, ab, ablam doyuyor. <laughs> Bu ses ne ya? Of. Ne oluyor ya bu ses ne? Annem ağlıyor, Nikolas mı ağlıyor anlamıyorum ki. Of, bir bakayım şunlara. Emily? Efendim abla. Ne yapıyorsun sen? Ee, aa, resim yapıyorum. Görmüyor musun? Görmüyorum çünkü elinde kalem malem hiçbir şey yok. Ve daha yeni oturdum buraya. Resim yapıyorum ya. Git Allah Allah. Tamam da ağlıyor musun? Hayır. Hayır ben ağlamıyorum. Git. Tamam kızımın niye kızıyorsun? Allah Allah. Niye ağladı? Niye bağırıyor bu şimdi? Bir Nikolas'a bakayım. Bence Nikolas ağlıyor. Allah Allah. Üf, Nikolas ağlıyor bence ya. Tık tık tık. Ağlama, ağlama, ağlama. Nikolas. Hı. Ne yapıyorsun? E, oturuyorum. Sen ne yapıyorsun? Hiç de sen ağlamıyor musun? Ne ağlaması? Ses geldi, ağlama sesi. Hayır, ben ağlamadım. Emin misin? Hı hı. Eminim. Zaten ben ağlasam böyle gözlerim ıslak ıslak oluyordu. Ama olmadı. Git hadi. O zaman ben rüyamda ağlama sesi duydum. Allah Allah. Neyse. Kim ağladı ya? Biri ağladı bence de. Ay. Anne bizi bırakma. Ben seni çok seviyorum. Bazı insan çocuklar babasına düşkün olur ama ben ben anneme düşkünüm. Ne olur beni bırakma anne. Ne olur.
Anne. Sen bizi bırakıp tatile gidiyorsun. Ve artık bizi sevmiyorsun. Demek ki bazı anneler çocuğunu sevmezmiş. Bazıları da sever. Mesela benim annem bizi bırakıp gittiğine göre Nikolas da beni sevmiyor. Tamam, olabilir. Tamam, sevmesin. Sevmesin ama annemiz ölmesin. <laughs> Neyse, ben niye bu kadar ağladım ki ya? <clears throat> Neyse. Birazcık da beni anlayın ya. Birazcık da beni anlayın, yeter. Yeter ya. Gerçekten birazcık bana acıyın ya. Ya ben de bir kafamı dinleyeyim ya. Zaten hamileyim. Ne yapacağım bilmiyorum. Aldıracağım mı? Nasıl yapacağım <laughs> bilmiyorum. Biraz acır insan ya. <laughs> Çocukları da bırakmak istemiyorum ki ya. Çocuklar ne olur beni anlayın. Ne olur siz de beni anlayın abi ya. Allah kahretsin, biraz beni anlayın. Ben akşam ekleyemem. Akşama kadar ben ölürüm. Çocuklar uyurken gideceğim. Haberler olmadan giderim ben. Çocuklar beni affedin ne olur. Affedin ne olur. Girin, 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 girin. Vallahi.
Canım odam. Çocuklar. <laughs> Nikolas. Anneciğim uyuyor mu? Nikolas özür dilerim oğlum. <laughs> Özür dilerim. Ama söz veriyorum geri geleceğim. Söz veriyorum güzel oğlum benim. Gerçekten geleceğim. Hmm. Oh, canım oğlum benim. Neva. Prensesim. Sen de affet. Zaten senin haberin yok. Ama sen de affet. Güzel kızım benim. Ah. Emily. Emily. <laughs> Emily. Kızım özür dilerim bak. Tamam bağırmayacağım. Çok ağlamayacağım. Ama kızım. Özür dilerim bak ben. Ben seni seviyorum. Seni bırakmak istemiyorum. Ama ne olur beni al. Allah. Ne olur Allah. Oh. Yeter, dayanamıyorum ben. Dayanamıyorum. Şimdi Andrea seni de çok seviyorum. Seni de seviyorum. Görüşürüz.
Hadi hadi.
Bir gitsem mi acaba ya? Şunu arkadaşlar şurada iki dakika bir dursun. Ha bir de şu. Ha bir de şunu gözünü açalım. Ne yapacağımı bilmiyorsunuz. Surprise. Hayır gitme. Ne yapıyorsunuz siz? Anne sen ne yapıyorsun? Anne nereye? Çocuklar bakın. Dışarı. Gitme. Anne gitme, bizi yalnız bırakma. Çocuklar bir süre diyorum size. Bir süre. Geri geleceğim söz. Ay gitme olsun. Ben seni çok seviyorum. Vallahi seviyorum. <laughs> Anne gitme ne olur. Emine ağlama yapma. Ağlama lütfen ağlama. Anne sen ağlatma o zaman. Bak. Lütfen. Seni, seni, kızım seni, annen seni, hepinizi çok seviyorum ama bunu bana yapmayın. Ne olur bunu bana yapmayın, ne olur. <laughs> Gerçekten siz bana acıyın ya. Anne sen de bizi bırakma. Bırakma. Anne gitme ne olur. Canım ne olur gitme. Anne gidiyor musun? Çocuklar bilmiyorum. Bilmiyorum. <laughs> Ve burada diziye son verelim. Bunun devamı eğer beğeni olursa söz veriyorum. Gider mi? Gider mi? Ay. <laughs> Gider mi gitmez mi? Yorumlara yazın. Hem de yorumlara yazın ki gitsin mi gitmesin mi? Ve eğer beğeni gelirse bu videoya belki gider. Belki gitmez. Ve heyecanla kalın. Bay bay. Ve abone olun. <laughs> Bay bay.